Şimdi bu yarışmanın esas gayesi tam bir yarışma değil, çocukları hayata ve modern mutfağa biraz alıştırabilmek çabası. Çünkü bunlar bizim geleceğimiz mutfaklarımızın. Zaten bu sektör o, Milli Eğitim El Ele programında da asıl gaye o. Biz okuldan çıkan, liseden çıkan elemanları alıp bizde yetiştirip tamamını ondan sonra çalışmaya başlamak istiyoruz. Bu da onun bir ilk adımı.
Evet, bu yıl e, ikincisini düzenlediğimiz Gastronometro önderliğinde ikincisini düzenlediğimiz e, Sektör Yetenek Avında yarışmasındayız. E, oldukça başarılılar.
Etkinlik oldukça başarılı. Geçen sene de yapılmıştı ilki. Son derece başarılı, e, endüstride ses getiren, ilgi gören bir etkinlik. Ekolab olarak da biz bu tür sosyal gelişim ve e, ilerleme programlarına son derece önem veren, destek veren bir firmayız.
Vedat Bey, jüri başkanı olarak ilk grup hakkında izlenimleriniz neler?
Ee, Evet, e, ikincisini yapmış olduğumuz bu e, sektör yetenek avındaki e, yemek yarışmasında e, sabahki e, seansta geçen seneyle kıyasladığımızda daha e, yaratıcılıkları öne çıkmış, e, meslek liselerin daha hazır geldiğini e, görüyoruz. Jürimiz zaten e, ülkemizin en önemli otellerinin aşçıbaşlarında bulunduğu bir e, jüri. Genel kanı olarak e, bu seneki e, çalışmanın çok daha arzulu, çok daha e, yetenekli olduğunu gösteriyor.
Bu yarışmanın ikincisi yapılıyor bu sene. Özellikle meslek liselerinde okuyan öğrencilerimiz için çok ufuk açıcı, onları teş- mesleğe teşvik edici, çok iyi organize edilmiş bir yarışma olduğunu düşünüyorum. on iki okul katıldı. İlk tadımları gerçekleştirdik. Oldukça özen göstermişler, değişik lezzetler yaratmışlar. İleride mesleki kariyerlerinde önemli bir adım olacağına inanıyorum bu yarışmanın.
Öncelikle harika bir yarışma. TÜROB'a, Gastronometro'ya e, bu konuda destekleri için ben e, şahsım adına teşekkür ediyorum. E, devlet liseleri çok önemli. Çünkü aslında sektörün en önemli dinamo taşları. Bu çocuklar ileride otel, restoran, kafelerde çalışacaklar.
Bu sene sektör, e, sektör yetenek avında ikinci yılını kutluyoruz aslında. İkinci kez yapıyoruz. E, Gastronometro ev sahipliğinde. E, tabii ki geçen sene göre çocuklar bu sene daha çok hazırlanmışlardı. Daha çok coğrafi işaretli, daha çok lokal ürünler vardı tabaklarda. E, sabahki seans tabii ki daha lezzetli e, ve tabii çocuklar çok heyecanlı olduğu için tabii ki teknikler, e, tabağın süslemeleri biraz daha e, yani farklılaşmıştı ama geçen sene göre bir kat daha iyiydi. E, geçen sene yapılan e, değerlendirmeler, onlara yapılan e, yorumlar çok etkili olmuş ki menülerini, tabaklarını onlara göre farklılaştırmışlar.
Nihayetinde bugünün sonunda bir birinci, ikinci, üçüncüsü muhakkak olacak ama daha çok öğrencilerin aklında e, meslek hayatına nasıl bir yansımada bulunacak, bu kısmı daha çok önemli. E, buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bizler de elimizden geldiğince e, bu konuda öğrencilere destek vermek istiyoruz.
Ee, öncelikle bu genç arkadaşların yarışmaya iyi hazırlandığını görüyoruz. Ürünleri farklı teknikler kullanaraktan e, güzel değerlendirmişler, iyi çalışmışlar. Ee, tabii ki yaratıcılıkları bu işleri yaptıkça daha da gelişecek. Daha çok antrenman yapmaları gerekiyor.
Geleceğin bir parçası mutfak içerisinde aslında yarışma tarafında içerisinde bir ince olarak bir tecrübe kazanması için bir imkan olarak sağlıyoruz. Ama daha önemli bir konusu içinde biz bir panel olarak X Y generasyonu içerisinde Türk mutfağı ve Türkiye'nin gelecek içerisinde burada tartışıyoruz ve gençlere, gençlere birlikte üzerine gelecek olarak bir şekilde bir görüş alıyor. Teşekkür ederiz. İnşallah sizi birlikte yakın zamanında tekrar metroda ve gastrometroda görüşmek istiyoruz. Çünkü biz Türk mutfağını destek etmek ve bir diğer katkısı olması içerisinde Bu konuda sürekli devam edeceğiz ve size tekrar burada görmek istiyoruz. Çok teşekkürler.
Hepiniz sahip çıkacaksınız. Tamam mı? yirmi sene sonra devlet okulundaki öğrencilere hepiniz bizim gibi sahip çıkacaksınız. Onların iyi şartta yetişmesini sağlayacaksınız. Tamam. Herkes bunu hak ediyor. İnşallah sizler de çok ünlü şef olacaksınız. Elinizde imkanlar daha geniş olacak. Ülkemizde imkanlar daha geniş olacak. Ee, ama size en kısadan bir şey anlatayım. Yaşadığınız bölgenin kültürünü ve ürün çeşitliliğini daha fazla çalışın, olur mu? Kendinizi bir şeyin içine sıkıştırmayın. Ee, geçen seneye göre bu sene daha yaratıcılıklar e, iyi geldi. Daha iyi geldi. Ama dediğim gibi bazı malzemelerin içine sıkılıp kalmayın. Yani bonfiledir, levrektir, odur, budur falan filan. Biz bunları yani e, önemsemiyoruz ama mümkün mertebe daha farklı ürünlerde çalışmaya e, eğilin. Bir de terimleri, menü taslaklarınız da çok güzel. Orada birkaç tane şeyler olabilir. E, terimleri biraz daha yerel isimlerle e, kullanmaya çalışalım. Çünkü her şeyden önce dünyada da meşhur olacaksanız, bu meşhur olmanın ana kaynağı bulunduğunuz toprakların içindeki kültür, tarımsal ürün zenginliği, annenizin babanızın size aktardıkları ve çevrenin size sundukları, onlarla beraber dünyada ancak yıldız olma imkanı var. Yani bu topraklarda doğduysanız bir İngiliz mutfağı veya bir Fransız mutfağıyla öne çıkmak zor. Kendi mutfağınızı, kendi bölgenizi tanıyıp çok farklı ürünleri, tanınmamış, el değmemiş ürünleri de bir araya, hatta unutulmuş ürünleri de bir araya getirin. Ama size hep tavsiyem şu, senede üç tane yemek kültürü kitabı okuyun, iki tane de roman okuyun. Tamam mı çocuklar? Hadi kolay gelsin.